Merhaba hocam, matematikle ilgili bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki Tuğba'cığım.
Matematik hayatımızda ne işe yarar?
Çok genel bir soru oldu bu. Şöyle diyelim, matematik hayatımızın her yerinde var biliyorsun ki. Marketlerde, bankalarda, alışverişlerimizin birçoğunda. Hatta okulda nerede var diye soracaksın mesela. Öğretmenlerin maaş hesaplamalarında, ek ders hesaplamalarında. Bunların hepsinde biz matematik kullanıyoruz. Aynı zamanda günlük hayatımızda verdiğimiz kiralar, ödediğimiz vergiler, gelir vergileri, gider vergileri, bunların hepsinde hayatımızda matematik büyük bir öneme sahip.
Teşekkür ederiz. İkinci soruma geçiyorum. Bugün Pi günüydü. Sergimizi nasıl buldunuz, Pi günü sergimizi?
Sergiyi çok beğendim. Emek veren öğretmenlerimiz olmak üzere hepsine, öğrencilerimize çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir çalışma olmuş. Zevkle izledik. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Merhaba hocam. Matematikle ilgili bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Pi sayısı diye bir sayı duydunuz mu? Fikriniz varsa açıklar mısınız?
Pi sayısı çemberin çevresinin çapına oranı olarak belirlenmiştir. Yaklaşık 22 bölü 7'ye denk gelmekte zaten. Bu sembolün bizim şu an günümüzde kullanılmasına Euler yardımcı olmuştur. Bizim dediğimiz o pi sembolü bir çizgi ve iki bacağı var. Bunu Euler katmıştır bize. Tabii daha önce de bu semboller kullanılmıştı. Ama daha farklıydı. Bu Yunanca 16 Yunanca dilinde 16. harfe denk geliyordu. O harfi alıyorlar ve bu çember kelimesini bu şekilde tanımlıyorlar. Çemberin ilk harfi yani.
Merhaba hocam. Matematikle ilgili size birkaç sorum vardı. Sorabilir miyim? Günlük hayatta matematiği nerelerde kullanıyorsunuz?
Beden eğitimi öğretmeni olarak öğrencilerin yoklamasında kullanıyorum. Okula gelirken vakti hesaplarken kullanıyorum. Malzemelerimizi sayarken kullanıyorum. Oyun sahamızı ayarlarken, dubaları ayarlarken kullanıyorum. Saha ölçüsünü kullanıyorum. Yani matematiği aslında bütün işlerimin içinde kullanıyorum.
Teşekkürler.
Mesleğinizde matematiği nerelerde kullanırsınız?
Mesleği matematikte aslında fenle alakalı olduğu için her yerde kullanıyoruz. İşte yoğunluk hesaplamada kullanıyoruz, enerji dönüşümlerinde kullanıyoruz, her yerde kullanıyoruz. Matematik zaten bütün hayatın içinde olduğu için her derste de alakalı.
Sizce pi sayısı diye bir sayı duydunuz mu? Fikirlerinizi varsa açıklar mısınız?
Pi sayısını tabii ki duyduk. Pi sayısının döngüsünde duyduk. İşte daha sonraki rakamların tekrardan devam etmesini duyduk. Her insanın aslında TC kimlik numarasının bile pi sayısının herhangi bir noktasında olduğunu duyduk. Pi sayısı aslında bir döngüden ibaret. Yani sonsuz bir döngü, matematiksel döngü.
Teşekkür ederim.
Öğrenim hayatınızdaki dersinize giren matematik öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum, evet. Ali Rıza hocam vardı bir tane. Çok da böyle matematiği tekrardan sevmemi sağlamıştı bana. Çokça fayda sağlamıştı. O şekilde güzel hatıralarım var onunla.
Teşekkür ederim. Sizce matematik öğrenmek gerekli midir, neden?
Evet, matematik öğrenmek gereklidir. Çünkü günlük hayatımızın farkında olsak da olmasak da her alanında biz matematik kullanıyoruz. Bazen zamanımızı planlarken veya günlük hayatta yaptığımız basit bir hesaplamada matematik kullanıyoruz. O yüzden matematik öğrenmek oldukça gereklidir. İnsana farklı bir bakış açısı katar.
Pi sayısı diye bir sayı duydunuz mu? Fikriniz varsa açıklayın.
Evet biliyorum, pi sayısını duydum. Bir dairenin çevresinin çapına oranı. 3,14 olarak hesaplanan katı var ama sonsuza kadar gidiyordu. Tarihin farklı dönemlerinde farklı şekillerde hesaplanışı vardı. İşte sanırım Mısırlılarla Babürler farklı şekillerde
Merhaba hocam, matematikle ilgili size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirsin.
Öğrenim hayatınızdaki dersinize giren matematik öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyorum. Ortaokul öğretmenim de ismi Nurcan Acun. Hala görev yapmakta ve onu çok seviyorum. Şu anki matematiğimin temelini oturttuğu için hala kendisini yad ederim ve kendisini de ziyaret ederim. Kendisine de çok şey borçluyum bu konuda.
Merhaba hocam, size matematikle ilgili bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki seve seve cevaplamaya çalışayım ben de.
Tamamdır. Mesleğinizde matematiği nerelerde kullanıyorsunuz?
Şimdi hayatımızın her anlamında olduğu gibi müzikte de matematikten faydalanıyoruz. Özellikle zamanları öğretirken 2 zamanlı, 3 zamanlı, 4 zamanlı, 5 zamanlı, 6 zamanlı, 7 zamanlı ritimleri öğretirken matematikten faydalanıyoruz. Nasıl? Şöyle ki 5 zamanlı ritmi anlatırken 2 artı 3 zamanlıyı birleştiriyoruz. 5 zamanlı oluyor. 6 zamanlıyı öğretirken 2 tane 3 zamanlının birleşmesinden oluşur diyoruz. 3 artı 3 eşittir 6 zamanlı. 7 zamanlıyı da nasıl yapıyoruz? 3 artı 2 artı 2 gibi bir matematiksel yöntemle öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Merhaba hocam, matematikle ilgili bir soru sorabilir miyim size?
Tabii ki.
Mesleğinizde matematiği nerelerde kullanıyorsunuz?
Şimdi bizim mesleğimizde temelde bilgisayar var ve bilgisayarın temeli abaküsten itibaren geliyor. O yüzden bilişimle matematik iç içe ve her yerinde matematiği kullanıyoruz. İşte programlarından tutun, içerisinde çalışma mantığı, sıfırlar, birler, Excel. Yani bilişimle matematik ayrılmaz bir bütün.
Teşekkür ederiz.
Sizce matematik öğrenmek gerekli midir? Neden?
Günlük hayatımızda çokça kullanıyoruz matematiği. Gerek alışveriş merkezlerinde, gerekse bazen bilet alırken, gerek derslerimizi anlatırken matematiği oldukça hayatımızda kullanıyoruz. Matematiği seviyoruz. Matematik olmasaydı hiçbir hesaplama, hiçbir şey yapamazdık. Günlük hayatımıza devam edemezdik. Ticarette de yine aynı şekilde matematik olmasaydı hiçbir şekilde ilerleme sağlanmazdı. Böyle söyleyebiliriz. Başka soru varsa onu da alabilirim.
Öğrenim hayatınızdaki dersinize giren matematik öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Matematik öğretmenimin ismi Duran Erdi. Kendisiyle birlikte çokça birlikte aktiviteler yapmıştık. Aynı zamanda benim hemşerimdi. Çok seviyordum. Matematiği bana sevdiren öğretmenim de aynı zamanda. Böyle söyleyebilirim.